Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bursluluk paramı almaya gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi gideceğiz. İsterseniz arkadaşlar P T T'den kartımızı çekeceğiz. Ee, zaten size de göstereceğim. Hadi gidelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, bana çok sorulan bir soruyu ve genellikle merak edilen bir şeyin cevabını vermek istiyorum. Bu ara bursluluklar, e, bursunun sonuçları açıklandığı için ve kazananlar şunu soruyor yani. Hani yarın mesela gidip de paramı çekebiliyor muyum veya kartımı alabiliyor muyum gibi sorular geliyor. Şöyle söyleyeyim, eğer kartınızı bulup da P T T'den alabilirseniz kalmıyor ki. E, o yüzden arkadaşlar bulabilirseniz çekersiniz. Zaten Eylül ayının maaşı yatmış arkadaşlar. Ben de bugün paramı çektim. O yüzden biliyorum Eylül'ünki yatmış. Daha Ekim'inki tabii ki yatmaz artık. Ama Eylül'ünki yattı arkadaşlar. Ee, o yüzden Eylül'ünkini alabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Hani siz Eylül'den itibaren almaya başlayacaksınız. Yarın eğer kartınızı artık elinizdeyse ya da yarın kartınıza ulaşabilirseniz yarın tabii ki paranızı çekme gibi bir olanağınız var. Yani şu an devlet parayı karta yatırdı, alabilirsiniz. Hani kartı bulamama gibi bir sorunuz olursa, yani mesela atıyorum bu ay alamadınız Eylül ayında, Ekim'de alamadınız diyelim. E, Kasım'da aldığınızda üçünü birden alıyorsunuz mesela. O şekilde arkadaşlar, bunu da söylemek istedim.
Evet arkadaşlar ve şunu da söylemek isterim. Çok kişi diyor ki bursluluk sınavını kazandıktan sonra müdüre gidip bir şey alacağız mı? Hani ben bunu bir tek bir kez daha açıkladım ama bu hani direkt burslulukla ilgili ve kart nasıl alıp da para çekebileceğinizle ilgili bir video olduğu için tekrar söylemek isterim. Müdürden herhangi bir kağıt falan bir şey almıyorsunuz. Yani tekrardan gidip öğretmenlere vesaire sormanıza da gerek yok. Almıyorsunuz. Çünkü biz de almadık zaten. Onu zaten öyle bir şey olsa söylerler yani. Zaten yok da. E, direkt ben arkadaşlar nüfus cüzdanınızı ve yanınızda bir büyüğünüzle P T T'ye gidiyorsunuz. P T T'den arkadaşlar kartınızı istiyorsunuz. Kartı almak için. Sonra imza vesaire attırıyorlar falan derken bitiyor arkadaşlar. Bu şekilde yani. Ama hani kart bulur musunuz orasını bilemem. Genellikle kalmıyor. Hani geldiği anda gitseniz de kalmıyor. Bazıları çabuk da bulabiliyor. Şanslı da olabiliyorlar. O yüzden arkadaşlar bu şekilde yani. Ee, hiçbir müdürden falan bir şey istemiyorsunuz. Direkt bir büyüğünüzle birlikte gidip kartınızı, kimliğinizle birlikte de gidip kartınızı alıyorsunuz. Sonra da paranızı çekebilirsiniz. Eylül ayının maaşını arkadaşlar. Aynı zamanda arkadaşlar eğer ki bursluluk kartınızı bir P T T'de bulamazsınız, etraftaki diğer P T T'lere ya da uzak da olsa bir başka bir P T T'lere gidebilirsiniz. Yani ben öyle bulmuştum. Evin yakındaki değil başka bir P T T'den bulmuştum. Onu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Evet, bugünkü videom bu kadardı. Bu arada bursluluk sınavını kazanan arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Ee, kazanamayanlar da arkadaşlar lütfen üzülmesin. Ee, inşallah bu sene kazanırsınız demek istiyorum. Bu sene de tekrardan zaten birlikte çalışacağız arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı, diğer videolarımı göz atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bizimle beraber çalışmaya ne dersiniz?
Bizimle beraber çalışmaya ne dersiniz?
Merhaba, ben Sibel Ceylan.
Ben Berat Ceylan.
iki bin yirmi beş L G S için
iki bin yirmi dört bursluluk için beşinci sınıf
yedinci sınıf ders çalışma taktikleri.
yazılılar.
Bizimle beraber çalışmaya ne dersiniz?
Bizimle beraber çalışmaya ne dersiniz?